Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dünden Nita karakterinin tadı gerçekten damağımda kaldı. Oynaması mükemmel. Bana çok huzurlu hissettiriyor, çok keyif veriyor. Bakalım şimdi bununla rastgele maçlar atacağım. Öylesine takılıp vakit geçireceğim. Abone olmayan, like ve yorum atmayan burada videoyu izleme hakkı yok. Çıkabilir. Abone de olmasın. İşte yani bu kanalda bulunmasın. Bunları yapanlar izlemeye devam edebilir. Oğlum biz biraz geç başladık. Niye böyle oldu? Hayır. Oğlum biz uyanana kadar el bitiyor hey. Turu kaybettik ama internet yani. İnternetten dolayı. Bir anda baktım her şey. Ben şimdi bu işi telafi ederim hocam. Güzel. İki kişiyi öldürdük. Bak şimdi hemen nasıl çeviriyorum. İnternet yüzünden de diyorum. İnanmıyor. Güzel. Neredesin abim? Buradasın. Hemen geliyorum. Hazır mısın? Sen istediğin kadar sık oraya. Bak GERMEYENGEDAN öldürdü orada, görüyor musun? Sirvan yıldız oldu ama benim internetle ilgili orada sıkıntım vardı. Şimdi internet sıkıntım umarım olmaz. Hah, tamam, direkt başlattı beni. Hiç çekincem yok abi. Kazanayım da oynayayım da. Bam bam bam. Kime görürsem sıkacağım. Bak birini öldürdük. Ah be, orada öldük. Güzeldi ama. Birini öldürdük. Kanka senin pusmana çok da gerek yok aslında. Senin sıkış menziline göre avlayabileceğin tipler bunlar. Ama böyle oynarsan olmaz ki. Sık. Aynen bak görüyorsun yani. Abi bu kadar kaçarak oynanmaz. Bir tane bulduracak şimdi sana. Bak işte. Yani bu tamamen senin saçma oynayışın ya. Bak atacaksın şunu. Neyin varsa vuracaksın buradan. Gideceksin. Vakti gelecek, geri geleceksin. Görüyor musun bak.
Al bu kadar yani. Orada öldüren kişi de adın, hani benim adımın yazması önemli değil veya senin adın. Abi takım oyunuysa takım gibi oynayacaksın. Bak 2, 3. Gördün mü? Üçünü de ben aldım abi. Yıldız da olmuşuzdur yani artık doğal olarak. Ama gidip de saçma sapan şekilde oynamayın. Knockout işi sarıyor bu arada. Devam edelim. Knockout'tan sonra başka videolarda artık birkaç farklı konseptim olacak. Ondan yürüyeceğim. Mesela her gün kafama göre oynamayacağım. Bir kural olacak. Örneğin bir karakter seçeceğim. O günü onunla oynayacağım. Oo, bunlar sağlam vuruyor. Gerçekten. Bu maç kaotik biraz. Dikkat etmek lazım. Güzel. Hadi bakalım, kaldı tek kişi. Ha, burada. Abi AFK mı kaldın? Bak gitti adama yazdı kili. Ben orada bütün emeği ben vermişim. Neyse, sıkıntı yok. Abi onu oraya atmasa neydi be? Neyse güzel. Hayatımızı kurtardık. Güzel. Turu kazandık. Bu sefer de mesela bizim yararımız dokunmadı ama ne yaptık? Gidip savaştık. Siz de bunu yapın yani. Takımı aşağı çeken kişi olmayın. Emeğinizle kaybedin. Yine kaybedin. Sıkıntı yok. Rakip beklemeler biraz uzuyor da tekil video olduğu için bunda büyük ihtimal editleme yapmayacağım. Birazcık da muhabbet ediyoruz. O da güzel. Arkadaşlar deprem oldu. Fırsat buldukça söylüyorum. Bununla ilgili bir bilinçlendirme videosu da çektim. Onu da koyacağım. Yani insanlara yardımcı olabildiğiniz kadar olun. 2 tane battaniyeniz varsa hani birini gönderin. İhtiyacınız olmayan eminim bir sürü şeyiniz var. İnsanlara yardımcı olmaya çalışın. Çünkü gerçekten bugün sizin de başınıza gelebilir. Hani çok zor ya. 2 tane kocaman büyük deprem. Ve bu insanların hani rahmetli olanın başına bir şey geliyor. İşte fiziksel olarak sağlam olanın psikolojisi bozuluyor.
Kötü. O yüzden bizim birlik ve beraberlik içinde bu süreçlerde gerçekten yardımlaşmamız lazım. Hani düşünsene ufacık bir yerde kısıtlısın ve yapabileceğin hiçbir şey yok. Ya biri gelip seni kurtaracak ya da akıbetin artık ölmek. Hani nasıl tarif edilir bilmiyorum ama yani gidip de 20 lira, 10 lira, 50 lira her neyse SMS atın ya da gönderebiliyorsanız eşya gönderin. İyi bakalım, kazandık. Şimdi moralim düşmesin. Çok aklımda kalıyor böyle bazı gördüklerim. Geliyorum. Kilimi çaldı ya. Hadi burada videoyu bitireyim. Yeterince ilgi alaka, like, beğeni, abonelik vesaire gelirse her gün bu düzene geçmeyi düşünüyorum bakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın.